Merhaba arkadaşlar. 21 Eylül'de okullar açılacak mı? Yeni tip koronavirüs salgınına karşı alınan önlemler kapsamında 2020-2021 eğitim öğretim dönemi uzaktan eğitim ile başladı. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından daha önce açıklanan takvim ile 18 Eylül'e kadar sürecek uzaktan eğitimin ardından yüz yüze eğitimin 21 Eylül'de başlayacağı bildirilmişti. Peki koronavirüs vaka sayısında görülen artış nedeniyle yüz yüze eğitimde son durumun ne olduğu merak ediliyor. Peki yüz yüze eğitim ertelenir mi? 21 Eylül'de okullara 1, 2 ve 8. ve 12. sınıflar mı eğitime başlayacak? Bu videoda hepsinin cevabını öğreneceğiz. Ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Kanala da abone olmayı unutmayınız. Hadi şimdi videoya geçelim. Bilim Kurulu toplantısında yüz yüze eğitimin başlaması konusunda gündeme gelip gelmediği sorusu üzerine Fahrettin Koca gündeme gelmiş olduğu ama esas zannediyorum gelecek haftada bu anlamda yoğun bir gündem olacak ifadesini kullandı. 1. 2. 8. ve 12. sınıflar eğitime başlayacak mı? Koca bu dönemde kısıtlı bir şekilde eğitimin devamına yönelik yaklaşımın olduğunu anımsatarak şu şekilde bilgiler verildi. 1. sınıf, 2. sınıf, 8. ve 12. sınıfla ilgili düzenlemeyi muhtemelen gelecek hafta konuşmuş oluruz. Daha çok 1. sınıfların alışması açısından 2 artı 2 artı 5 şeklinde sayıyı azaltarak, yani 2 gün okul yani 2 gün devam, 5 gün okula gitmeme şeklinde bir uygulama gündeme gelebilir dedi. Önümüzdeki hafta bunu da netleştirmiş oluruz. Diğer sınıfların da bu dönemde nasıl devam edeceği şeklinde 8. ve 12. sınıflarla ilgili salgının seyrine göre gelecek hafta bunu da netleştirmiş oluruz. Belki il bazında veya genel anlamda, yani şöyle özetlersek 1. sınıfların alışması için 2 artı 5 şeklinde olabilir. 2. sınıfların olup olmayacağı konusu önümüzdeki hafta salgının seyriyle netleşmiş olur. 8. ve 12. sınıflarla ilgili ne zaman başlayacağı veya başlayıp başlamaması konusu haftaya gündemde yapılmış olur dedi. Milli Eğitim Bakanlığı yeni düzenlemelere göre Anadolu Meslek Liselerinde daha önce 10. sınıfta yapılan alan ve dal seçimleri artık rehberlik hizmetlerinin ardından 9. sınıflarda yapılacak dedi. Evet arkadaşlar, bu da şöyle açıklanması gerekirse, yani okullara 1. sınıfların başlayacağı ağır basıyor. 8. ve 12. sınıfların daha başlayacağı net değil, yani kesin bir şekilde 8. ve 12. sınıflar okula başlayacak diyemeyiz. Çünkü 8. ve 12. sınıflar şu anda ağır basmıyor. Ancak olabilir, vaka sayısına göre olabilir deniyor. Birinci sınıfların okula alışması için 2+5 uygulaması getirilecek büyük ihtimalle. Birinci sınıflar okula haftada 2 gün gidecek, 5 günde evde kalacak. İkinci sınıfların şu anda okula gitmesi gibi bir durum yok. Ancak vaka sayısının seyrine göre bu da netleşecek önümüzdeki hafta. Her şey yani önümüzdeki hafta belli olacak. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.